Civil Engineer kanalı izleyicileri hepinize merhaba. Bugün resmi gazetede bir kanun yayınlandı. Günümüzde hobi bahçeleri adı altında satılan birçok yer var, kiralanan. Bunları çok etkileyecek bir kanun. Kanunun adı Gıda, Tarım ve Orman Alanında Bazı Düzenlemeler Yapılması Hakkında Kanun. Resmi gazetede yayınlanmak tarihi dört Kasım iki bin yirmi Çarşamba, yani bugün. Sayısı da otuz bir bin iki yüz doksan dört. Bunu ko-, e, kontrol edebilirsiniz internetten. Siz de inceleyebilirsiniz. Şimdi direkt kanunda hobi bahçeleri ile ilgili olan kısma geliyorum. Evet, şu kırmızıyla olan yer. Okuyorum size aynen. Tarım arazilerini tescili mümkün olmayan fiili hisseler oluşturarak arazinin hisselere tekabül ettiği kabul edilen kısımlarının zilyetliğini bir özel hukuk tüzel kişisinin faaliyeti kapsamında bu tüzel kişiye üyelik veya ortaklık ilişkisi kurarak devretmek veya bu işlere aracılık etmek suretiyle arazinin bütünlüğünün bozulmasına ve amacı dışında kullanılmasına sebebiyet verenlere, bakın burası çok e, dikkatle dinleyin, bir yıldan üç yıla kadar hapis ve yüz günden bin güne kadar adli para cezası verilir. Ayrıca bu tüzel kişi hakkında elli bin Türk lirasından iki yüz elli bin Türk lirasına kadar idari para cezası verilir. Tarım arazisinin bütünlüğünün sağlanması ve tarımsal üretime uygun duruma getirilmesi halinde bu fıkra uyarınca kamu davası açılmaz. Açılmış olan kamu davası düşer, mahkum olunan ceza bütün sonuçlarıyla ortadan kalkar. Hobi bahçeleri bildiğiniz gibi imarlı yerler olmuyor. Üstüne bir yapı yapamıyorsunuz. Çok popüler oldu son zamanlarda. Bir araziyi tellerle bölerek sanki tapuda bu şekilde işliymiş gibi herkese üç yüzer metrekare, iki yüzer metrekare alan oluşturarak bu alanları kiraya veriyorlar. Konteyner tarzı yapılar koyuyorlar. Hatta bu konteynerlar sanki sizinmişin gibi anlaşmalar yapılıyor ve bunlar noterden işleniyor. Kanun çok açık. Yani aracı olmanız durumunda, yani illa sizin arsa sahibi olmanıza gerek yok. Tarım arazisini, yani imarsız bir yeri amacı dışında kullanıyorsunuz. Arsa sahibi sizin olmasına gerek yok. Yani siz böyle bir işin içine girerseniz size de bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası.
Ve çok ciddi oranda iki yüz elli bin lira gibi bir para cezaları var. Burayı eski haline dönüştürürseniz diyor. Eski halden kasıt bu ortadaki tel örgülerin kalkması, buranın tekrar tarım amaçlı kullanılması, ekilmesi, sürülmesi, yani e, mıcır dökülüyor buralara, e, bir sürü amacı dışında kullanım var. Bunların hepsini kaldırırsanız bu dava düşer diyor. Ama siz hiç bu işlere bulaşmayın derim ben. Şimdi e, birkaç önemli kısım daha var. Bunlara da e, değinmek istiyorum ben. Madde yirmide diyor ki tarımsal amaçlı arazi kullanımlarında tarımsal amaçlı arazinin kullanım plan ve projelerine uyulması zorunludur. Yani siz burada bir şey yapıyorsanız plan ve projesi olacak. Yani kafanıza göre burası tarım arazisi, ben istediğimi yaparım, şuraya bir baraka yapayım, şuraya bir depo yapayım diyemiyorsunuz. Eğer uymazsanız altında da onu açıklıyor. Çok ciddi oranda cezalar var ve bu cezalar katlanarak gidiyor. Sonra diyelim ki böyle bir yapı yaptınız ve buraya e, yıkım kararı çıktı. İncelemelerde cezanız da kesiliyor. Para cezası dışında yıkım kararı da geliyor. Diyor ki hakkında yıkım kararı alınmış olmasına rağmen, bu dediğim yer plan projesiz yapılan tarım yapılarından bahsediyorum. Hobi bahçeleri kısmını kapattım artık. Hakkında yıkım kararı alınmış olmasına rağmen bir ay içinde belediye ve il özel idarelerince yıkılmayan yapılar yıkım masrafları bakanlıkça karşılanmak üzere bakanlıkça yıktırılabilir veya yıkılabilir. Yıkım masrafları yüzde yüz fazlası ile ilgili belediye ve özel idaresinden tahsil edilir. Yani diyor ki belediye bu yıkım kararı sonucu burasını yıkmak zorunda diyor bir ay içinde. Yıkmazsa bakanlık yıkar ve bunu iki katını belediyeden tahsil eder diyor bu parayı. Yani belediyeyi zorluyor, sen yık burayı yoksa sana daha tuzluya gelecek diyor. Bu şekilde tahsil edilmemesi halinde ilgisine göre Hazine ve Maliye Bakanlığı veya İller Bankası Anonim Şirket tarafından belediye veya il özel idaresinin sayılı belediyelerce genel bütçe vergi gelirlerinden pay verilmesi hakkında kanun gereğince aktarılan paylardan kesilerek genel bütçeye gelir kaydedilmesi. Yani diyor ki burada ben bu bakanlık olarak ben yıkarsam burayı, sen de bu parayı bana vermezsen ben senin bütçenden keseceğim diyor. Belediyenin bütçesinden keseceğim diyor. Yani ben bu parayı senden kesinlikle alacağım diyor iki kat ile beraber. Yani belediyeyi resmen yıkım konusunda kıstırıyor. Şurada bir şey var. Tarımsal amaçlı yapılara ve tarım dışı arazi kullanımına izinsiz başlanılması, alınan izne uygun kullanılmaması veya hazırlanan toprak koruma projelerine uyulmaması halinde aşağıdaki işlemler gerçekleştirilip deyip gene idari para cezaları, katlanarak giden idari para cezaları bunlardan bahsediliyor. Yani arazileriniz, tarım arazileriniz imarlı değilse, bir arsa değilse Buraları amacına uygun kullanacaksınız diyor bu bugün çıkan yönetmelikle ilgili. Yoksa ben sizin canınızı çok ciddi yakarım diyor devlet bu konuda. Sizinle paylaşmak istedim. Özellikle hobi bahçeleri konusunda dikkatli olun. Başka videoda görüşmek dileğiyle.